Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Bootstrap nedir, neden kullanmalısınız ya da kullanmamalısınız bundan kısaca bahsedip bundan sonra Bootstrap dersimize başlayacağım. Bu konuyu da anlattıktan sonra tabii ki. Bootstrap nedir? Bootstrap bir C S S kütüphanesidir. Yani birileri sizin adınıza bir C S S dosyası oluşturmuş. Bunu sayfanıza ekleyip içerisindeki class ve I D'leri kullanarak hızlı bir şekilde sayfalar oluşturmanızı sağlıyor. Güzel bir özellik. Bootstrap C S S kütüphanesi dedim ama içerisinde JavaScript dosyası da mevcut. JavaScript ile alakalı bazı ayarlar da geliyor. Kendi içerisinde bazı özellikleri mevcut. Bootstrap kullanmanız siz için faydalı olacaktır. Ama sadece bir iki sayfalık kendinize özel bir sayfa yapıyorsanız, yani bir blog sayfası yapıyorsanız Bootstrap kullanmanız size gereksiz bir yük olacaktır ve bazen gerçekten Bootstrap'ın can sıkıcı şeyleri olabiliyor. Çünkü birçok etiketi etkiliyor ve onlara yeni özellikler eklediği için beklemediğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ama mesela bir müşteriye on on beş sayfalık bir site tasarlıyorsunuz ve bunları hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız kesinlikle Bootstrap'ı kullanmanız gerekiyor. Bootstrap'ın en güzel tarafı sizin herhangi bir ayar yapmadan responsive, yani mobil uyumlu siteler tasarlamanızı sağlıyor. Yani bir defa yazıyorsunuz, siz bilgisayar ekranına göre yazsanız bile kendi içerisinde class'lar var. Tabii ki bunları kullanmanız gerekiyor. Bu class'lar sayesinde mobil uyumlu veya tablet, televizyon, bilgisayar neyden girerse girsin onun ekranına uyumlu sitenizi yeniden düzenliyor. Yani bir defa kodları kullanıyorsunuz. Yani şöyle örnek vereyim. iki üç saatte yazacağınız bir sayfayı Bootstrap'ta on dakikada yazabiliyorsunuz. Çünkü hazır class'ları mevcut. Sizin herhangi bir özellikler denemenize gerek yok. Direkt kendisi oluşturup size sunuyor. Çok güzel bir özellik. Ama yine söylüyorum, bir iki sayfalık kendinize özel bir site yapacaksanız ve bu konuda acemiyseniz Bootstrap'ı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ama bir müşteriye veya da çok sayfalı bir örnek veriyorum, bir ticaret sitesi tasarımı yapmayı düşünüyorsunuz, kendi hayalinizde var. Bunun için Bootstrap kullanmanız gerçekten güzel olur ve hızlı olur. Ama bir blog sayfası kendiniz için hakkında vesaire bir iki sayfalık bir site tasarlıyorsanız Bootstrap kullanmanıza gerek yok. Bir, yani birkaç satır fazla yazarsınız ama kendiniz yazarsanız kendinize özel bir siteniz olmuş olur. O yüzden yine özetleyecek olursak, eğer bir iki sayfalık bir site tasarlıyorsanız Bootstrap'ı kullanmanız biraz abes olur. Ama on on beş sayfalık veya da bir müşteriye yazıyorsunuz ve hız sizin için önemliyse ve mobil uyumlu olmasını istiyorsanız Bootstrap kullanmanız gerçekten güzel bir şey olacaktır. O yüzden Bootstrap'ı kullanmanızı tavsiye ederim. Başta söylemiştim, biz bu derste Bootstrap'ın beş nokta bir sürümünü anlatacağız. Tabii ki biz bunu anlatırken bu sürüm güncellenmeye devam edecek. Şu an kararlı sürümde güncellemeye devam edecek. Yeni özellikleri, yeni şeyler eklenecektir. Onları kullanabiliriz. Bootstrap'ın kendi içerisinde ikonları mevcut. Onları kullanabiliyorsunuz. Birçok ayar mevcut. Bootstrap'ın mesela e, Hazır template'leri var. Yani tasarımlar var. Tabi bunların çoğu ücretli. Ücretsiz olanları da mevcut. Tabii ki internetten bulabilirsiniz. Ama bunlar ücretli. Bootstrap'la neler yapabilirsiniz hakkında fikir sahibi olmak için bakabileceğiniz sayfalar. Dediğim gibi bunlar ücretli. Altta zaten dolar olarak yazıyor. Bize göre bayağı pahalı. Adamlara göre ucuz ama bize göre çok pahalı. Bunları yapıp hatta tasarlayıp siz de satabilirsiniz. Yani bu tarz tasarımları yapıp e, satabileceğiniz siteler var. Onlara sadece ta, e, template'i tasarlayıp oralara yükleyip satabiliyorsunuz. Bu tarz özellikleri de yapabilirsiniz. Yani birbirine benzer hazır siteleri oluşturabilirsiniz. Bu da tamamen kişisel tercihler. Bu konumuz da bu kadardı. Çok ders uzatmak istemiyorum. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. İyi günler dilerim.